İçim yanar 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 yanar.
Manisa'da vefat eden sanatçı Ferdi Tayfur için lokma dağıtıldı. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda buluşan Ferdi Tayfur hayranları iki Ocak'ta yaşamını yitiren sanatçı için dua etti. Şenol Özkaya, gazetecilere yaptığı açıklamada cenazesine katılamadıkları için sanatçı adına böyle bir hayır etkinliği yaptıklarını belirterek şunları kaydetti. Amacımız Ferdi Tayfur gibi sanatçılar vefat etse de onların unutulmaması. Çünkü yediden yetmişe Ferdi Tayfur'u tanıyanlar, gençliğinde onun şarkılarıyla duygulananlar bu şarkıları beyinlerine kazıdı ifadelerini kullandı. Ardından Özkaya şöyle devam etti.
İstediğimiz Ferdi Tayfur'un şarkılarında sevgi var, güzellik var, aşk var, karşı iyi niyet var. Bunu da yeni gelen nesiller de, gençlik de bunu tanısın istedik.